Bağlantıları ve izinleri hakkında çok fazla soru gelmeye başladı. Hemen hızlıca bir video yapmak istedim. Öncelikle revoke.cash sitesine geliyoruz. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Metamask cüzdanımız bağlansın. Hangi ağda bağladığınızın hiçbir önemi yok. Çünkü bütün ağları zaten kullandığınız bütün ağları tek tek kontrol etmeniz lazım. Şimdi öncelikle ben Avalanche ağında bağladım. Şimdi bakıyorum elimde olan tokenların, ya özellikle şimdi burada dikkat etmemiz gereken USD, USDC, USDT, yani dolar endeksi tokenlarda eğer limitsiz bir izin verdiysek onu kesinlikle kaldırmamız lazım ki izin verdiğimiz uygulama hesabımızdaki dolarları çekemesin. Onun haricinde yine kullandığımız şurada mesela Wrap Ethereum görüyorum. Bunu hemen kaldıralım. Revoke tuşuna basıyoruz. Zaten Metamask cüzdanında hemen bir onay penceresi açılıyor. Onay penceresinden hemen kontrol ediyorum. Onaylıyorum. Hemen gördüğünüz gibi hemen onay geldi. Buradan da kaldıracak. Yine buradan VAVAX'ları kaldırabiliriz. Çünkü bazen AVAX, VAVAX arasında swap yapıyoruz. Bazı platformlarda kullanmak için. Hemen bunu da kaldırıp hızlıca diğer ağları da göstereyim. Bunu da kaldırdım. Şimdi bunları tek tek kontrol etmeniz lazım. Şimdi elinizde hangi token varsa işte CLY, CNR. Yani bunlar benim için çok önemli tokenlar, miktarlar değil. O yüzden yani bunları kaldırmakla uğraşmıyorum hani fee ödememek için. İşte burada NFT'ler var. Evox Capital'in NFT'sine de muhtemelen burada Kalao'da bir sınırsız şey tanımışız. Ama bu cüzdanımda sadece bir NFT olduğu için onu da çok önemsemiyorum. Burada sizin için önemli olan, bakiyeniz olan tokenların, NFT'lerin izinlerini kaldırırsanız içiniz rahat eder. Şimdi Avalanche ağında göstermiştim. Buradan işte Ethereum, Binance Smart Chain, Polygon, bütün ağlar var hemen hemen burada. Buradan tek tek işlem yaptığınız ağları gezip buradan kaldırabilirsiniz. Yani bu benim ana cüzdanım olduğu için zaten içerisinde fazlaca izin var. Yani bu sizi aldatmasın. Ben bunları kaldırmakla uğraşmıyorum. Çoğunda çünkü şey kalmamış, bakiye kalmamış. Bazılarının önemli bakiyeleri önemsiz. Yani şunu USDC'leri kaldırabilirim ara ara çünkü para atıyorum şeye, cüzdana.
Revoke.Cash ekstra bir onay istemiyor. Bunun da hemen cüzdana geliyoruz. Şu 3 noktaya tıklıyoruz. Bağlı siteler kısmına geliyoruz. Buradan revoke.cash bağlantıyı kes. İşte daha önceden OpenPage'in sitesine bağlantı vermişim. Buradan da bağlantıyı kes deyip cüzdanı temiz hale getiriyoruz. Yani bu şekilde arada kontrol edip buradan ağ bağlantılarını kaldırırsanız, cüzdan kısmında da yine bağlı siteler kısmından siteleri temizlerseniz içiniz rahat edecektir. Kelimeleri kaptırmadığınız sürece bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Teşekkürler. Herkese kolay gelsin.